Arkadaşlar yavaş amaç merhaba. bir Brawl Stars videosu oynuyordum. Bu bayağı bir çok güzel arkadaşlar şey çok beğendim. Yani çok güzel yani. Harbi de bu mi? Bu Ben gördüğüm <laughs> topu seçmiyorum. Ezdan'la başlayalım. Yürü <laughs> yürü. Başlayalım. Goodbye. I just are. I just. Why do have to hide out Too pretty for pain. Let's test it.

Вот панели, которые. Ну, вот. Ну, нельзя одинере в вот такие. Браво!

Hayda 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 Bir Ülke bassam hayda Önemli olan o çünkü Hadi arkadaşlar bitti. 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 Hayır, hayır. <laughs> Önce Bir canat daha da bitti Bir hayda İki kapsın ben seçildim arkadaşlar. Bak, beni. <laughs>

Allah'ım bütün bir data lazımacağız. Bir <laughs> de botlar yok ya. Amber var. Tam yeniyoruz arkadaşlar. Tomar bizi. Amber öyle bir şey olacak. Şey. <laughs> Ağabeyimin <umber bir> <laughs> Bir biraz. gel... Bir студiyona taş Harriet okuyor. Maybe the Debatte bureau Б Could we get there

Mangulucu, ah, oh, evet. mangulucu, girelim yok Tamam. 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 <laughs> tamam. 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 Tamam.

4 kere dört 6 kere yüzeye girdik. Baş edeceğiz, girdik, girdik, girdik. Ben çıkacağım. Daha ona, ona, ona. Yok, şimdi yok. Yok, ne yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, yok. Yok, yok, ben, şeyi alır diyor. E ben de 1 tl alırım. 3 bin tl alabiliyorsun. Bunlardan Bir şey? ne? ne? Yerler resmede ediyor suratlar. Onu bitirecek misin? Bitirecek misin? Açabilir misin? Hello, hello, hello. alalım bari earth... evet. hire... ya bir İyi bunu Ya. Şimdi de bu mu çıktı o sonra? var mı bu? Arkadaşlar, dediğim bu videomuzun da gidiyoruz.